Merhabalar, merhaba. Nasıl gidiyor yargı orucu? Bugün dördüncü gün. En çok kimi yargılıyorsun? Söyleyeyim, kendini mi? Hiç şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Bazen yargıya neden gireriz? Uyumlanmak için. Bu realiteye. Onay görmek için. Biz geniş ve sonsuz varlık bu realiteye uyumlanmak için daralır. Küçülürüz, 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 küçülürüz. Yargıdan işleriz. Sadece kabul görmek, onaylanmak için. Onlardan biri olmak için. Herkesle uyumlanmak için. Kendini daralttığın, küçülttüğün her yeri yıkıp yaratımı iptal eder misin? Burada yargıdan işlediğin her yeri yıkıp yaratımı iptal eder misin? Poken pot, poken pot, poken pot. Sevgili dostlar, kitap kulüplerimiz var. Akşam tanışmada bile muhteşem enerjiler aktı. Bir bakın enerjisine halen katılabilirsiniz. Bir başka duyurumda haftaya Mersin'deyim. Beş taşını alan hediyelendirmeye gelsin. Hadi mantralar gelsin. Siz on kere söylüyorsunuz. All of life comes to me with its joy and glory. Ben aklıma isteyince söylüyorum bir sürü. <laughs> All of